Merhaba, bugün biyolojik indekslemede kullanılan e, genel metotlardan birinden bahsedeceğim. E, mekanik inokulasyon yöntemi. E, bu yöntem yoğunlukla viroloji laboratuvarlarında kullanılır. E, bir bitkiden diğer bitkiye virüs inokule etmek için kullanılan e, ana e, metottan biridir. E, bunu farklı şekillerde yapabilirsiniz. Biz e, genel olarak laboratuvarlarımızda yaprak örneklerini bir fosfat tamponunda ezerek daha sonra e, bitkiye bir e, kulak pamuğu ya da fırça yardımıyla e, sürterek bulaştırma e, şeklinde uyguluyoruz. Bunu nasıl yapıyoruz diye bakacak olursak, öncelikle bir yaprak örneğini bunu buzlukta saklıyor olabilirsiniz daha önce ya da taze olursa daha iyi. E, tabii ki de bunun virüsle e, belli bir virüsü taşımak istiyorsanız, inokule etmek istiyorsanız daha önceden bunun testinin yapılması, yapılmış olması gerekiyor. E, bulaşık olduğundan bildi, bulaşık olduğuna emin olduğunuz bir pozitif örneği bulaştırabilirsiniz, inokule edebilirsiniz bitkinize. Ya da siz deneme amaçlı, e, tespit etmek amaçlı e, mekanik inokulasyon yaptıktan sonra test bitkilerindeki belirtilere göre de ayırt etme çalışması yapıyor olabilirsiniz. Bunun için öncelikle buzda bir havan ve havaneli kullanıyoruz. E, bunu birazdan zaten detaylı olarak göstereceğim. Burada yaprak örneğimizi eziyoruz öncelikle. Daha sonra bu yaprak örneğimize daha evvelden hazırlamış olduğumuz sıfır nokta sıfır bir molar e, fosfat tamponundan ekliyoruz beş mililitre kadar. Bu örnek e, boyutuna göre de değişebilir, miktarına göre. Bu fosfat tamponunu öncelikle sıfır nokta bir molar olarak hazırlıyoruz. Daha sonra seyrelterek sıfır nokta sıfır bir molar hazırlıyoruz. Burada biz aynı zamanda sodyum sülfit de ekliyoruz. Bunu kullanıyoruz, yani seyreltilmiş olanı. Ee, bazı laboratuvarlar direkt suyla da, direkt e, ezerek, e, suyla karıştırarak da inokule edebiliyor. Bu tamponlar değişebilir. İçine eklediğiniz kimyasallar değişebilir. Bunları e, kendi çalışacağınız virüse göre e, literatür taraması sonucunda elde ettiğiniz bilgiler. Ardından e, bunu yaptıktan sonra bir e, bu şekilde e, süzerek göstereceğim biraz da. Bunun içine koyup süzüyorum bunu bir e, behere. Ardından işte bunu e, ya bir kulak pamuğu ya da elinizle, parmağınızla, tabii ki de eldiven takmanız önemli, ya da bu şekilde bir fırça yardımıyla bulaştırabilirsiniz yapraklara. Ama bunu yapmadan önce biliyorsunuz virüsler mikro yaralardan giriş yapıyorlar bitkilere. Bunun için de biz mikro yaraları oluşturmak için e, bitkinin yaprakları üzerinde bu şekilde selit ya da karborandorum tozu dediğimiz kimyasallar kullanıyoruz. Bunlar böyle baktığınızda sanki bir tuz karabiber gibi oldukça küçük moleküller. E, bunların hedefi tamamen e, bitkinin üzerinde mikro yaralar açmak. Selit.
Ee, daha sonra bu mikro yaraları açtıktan sonra bu hazırladığımız e, bitki örneğiyle birlikte fosfat tamponu karıştırdıktan sonra bunu bulaştırıyoruz. İnokülasyonumuzu gerçekleştiriyoruz bitkinin üzerinde. Ardından da bunu çeşme suyuyla yıkıyoruz. Bu şekilde işlemimizi tamamlamış oluyoruz. Şimdi e, burada ben buzluktan çıkardım. Domates örneğini aldım. Bu domatesi daha önce biz tespit etmiştik. P V Y O ile bulaşık. E, bunu öncelikle ben böyle havanda, havan elimi kullanarak eziyorum. Bunun öz suyunun dışarı çıkmasını istiyorum. Bunu birazcık ezeceğim. Ardından da fosfat tamponundan ekleyerek tekrar ezmeye devam edeceğim. Görüyorsunuz. Bu işlemleri buzda yapmak önemli. Buzda çalışmanız gerekiyor. Saklarken de, ezerken de. Hatta havan, havan elinizde birazcık, e, soğuk olsa yararlı olur. Ve eğer farklı örnekler çalışıyorsanız inokulasyon için her defasında eldiveninizi değiştirmeniz gerekiyor inokulasyon yaparken. Ve de, e, inokulasyon için aldığınız örnekleri alırken de, e, eldivenlerinizi değiştirmeniz gerekiyor. Evet, gördüğünüz gibi bayağı ezildi bu. Şimdi ben buna beş mililitre fosfat tamponundan ekleyeceğim. Evet, gördüğünüz gibi ekledim ve ezmeye devam ediyorum. Evet. Şimdi bunu bir behere, e, tülbent yardımıyla süzeceğim. İçindeki, e, katı kısımların gitmesi için.
Evet, şu şekilde süzdüm. Bunu buzluğa, pardon buzluğa alıyorum. Ve eldivenimi de değiştirmem lazım tabii. Kirletmemek adına. Bunlar inokülasyonu gerçekleştireceğimiz tütün bitkileri. Bunlarda iki farklı çeşit var. Biz daha önce bu tütün bitkilerini bu şekilde bir kapta çimlendirdik. Böyle gördüğünüz gibi fide haline getirdik. Ardından küçük e, toprak bulunan kaplara bunları e, şaşırttık. Ve e, şimdi bunlara inokülasyonu gerçekleştireceğiz. Şimdi bu e, gördüğünüz gibi bitkilerimizi buraya aldım. Bunları öncelikle selit dökeceğim mikro yara açmak için. Şu şekilde sanki tuz serpiyormuş gibi bunları döktüm. Burada da e, yaprak örneklerimle fosfat tamponu karışımlarım buzda. E, bunları böyle e, bir kulak pamuğu yardımıyla bu sefer inoküle edeceğim ben. Ama oldukça nazik olmam gerekiyor. Bitkiyi tabiri caizse incitmemem gerekiyor. Çok hassas bir şekilde şu şekilde bitkinin üzerine inokülasyonu gerçekleştiriyorum. Bu inokülasyonu gerçekleştireceğiniz karışımı buzda tutmanız sizin için yararlı olur. Şöyle gördüğünüz gibi çok hassas bir şekilde inokülasyonu gerçekleştireceğim. Bu uygulamayı tüm bitkilerime yapacağım. Ardından da çeşme suyuyla bunları yıkayacağım ve belirti çıkışı için iki üç hafta boyunca bunları bekleyeceğim. Evet. Genellikle bitkiler üç dört yapraklı dönemdeyken bu inokülasyon çalışmasını gerçekleştiriyoruz. Gördüğünüz gibi bunun hepsini inoküle ettim. Diğerine geçelim. Mesela bunlar ikisi farklı Nicotiana çeşitleri. Bu Rustica, diğeri Bentem, şey Zanti'ydi. Hassas bir şekilde yavaşça, acele yok. Çünkü mikro yara oluşturuyoruz ya, burada nekrotik doku oluşturmak istemiyoruz. Bunu parmak ucunuzla da yapabilirsiniz. Böyle sıvıyı alıp, bunu da göstereceğim en son. Şöyle sıvıyı alıp parmak ucunuzla da şu şekilde böyle de yapıyorlar. E, fırçayla da yapıyorlar ama oldukça nazik olmak gerekiyor. Şimdi şuna geçiyorum.
Evet, bu şekilde tüm bitkilerimize uygulamamızı gerçekleştiriyoruz. Karışımımızdan inokülasyonumuzu gerçekleştirdik kulak pamuğuyla. Hepsini yaptık. Önce dediğimiz gibi selit serptik, sonra inokülasyonu yaptık kulak pamuğuyla buraya. Şimdi yıkama aşamasındayız. üç dört dakika bekledikten sonra bunları yıkıyoruz. Nasıl yıkıyoruz? Bu şekilde çeşme suyuyla şu bitkilerin genç yapraklarından üç dört yaprağa inokulasyon yapmamız yeterli. Her selit serpilene yapmamıza gerek yok. Şu alttakiler zaten kotiledon yaprakları. Oralara yapmamıza gerek yok. Evet, örneğin şuradan da gösterelim. Şöyle yıkıyoruz. Bunları iki üç hafta boyunca gözlemleyeceğiz. E, belirti çıkışı var mı diye. Daha sonra da istiyorsak e, testleyeceğiz. E, pozitif mi değil, değil mi diye. Teşekkür ederim.